1990 yılında Haziran ayında Türkiye'ye döndüm. Ondan önce de konuşmalar yapardım ama Haziran ayından itibaren yaptığım bütün konuşmaların tutulmuş notları bende var. Yani direkt böyle döküman değil. Mesela bir saatlik bir konuşmamın 8 sayfadır umumiyetle notları. Yani ana paragrafları hep. Ve orada kullanacağım ayetleri, hadisleri ya da olduğu gibi nakledeceksem bir sözü birisinden onu kaydederim dosyalarım kütüphanemdeki raflarda bu 7000 konferansım var 90 yılından bugüne kadar küsuratı ve böyle bir yerde 5 dakika konuş dediler onları saymıyorum yani hazırlanıp konuşmaya gittiğim tamamının notları var tarihleri var şunu söylemeseydim diye sonra pişman olduğuma işaretler koydum burayı anlatamadım insanlar uyuklamaya başladı işaretler koydum benden sonra birisi bu dokümanlarım üzerinde çalışsa zannediyorum kütüphaneyi karıştırması gerekmez. Belki yüzlerce konferans çıkarır bundan. Kaynaklı, ayetli, hadisli. Burada belli şeylere çok dikkat ettim. Birincisi beni dinlemek için çağrıldığım 8 yaşında çocuklar bile olsa adam yerine koyup onların standartlarını bulmaya çalıştım. Yani Cuma vaazı nasıl olsa millet uyukluyor. Hiç demedim hayatta. Cuma vaazlarımda bile konu bellidir. İkinci bir konuya hiç geçmedim. Geçmemek için de kendimi bağlayayım diye notlarımı tutuyorum. Notlarıma saat koyuyorum. Her paragrafa 5 dakika mesela ayırıyorum. Bu 5 dakikada o paragraf bitmediyse bile atlıyorum onu. Öbür paragrafa geçiyorum. Dolayısıyla benim kafamda oluşmuş konu bütün olarak çıkıyor. Yani Nuruddin Hoca'yı bir saatlik konuşmasını dinleyen birisi bir konuyu yarım görmez orada. Nurattin Hoca'nın planladığının bütününü baştan sona görür. Dolayısıyla ders dinler gibi, bir kitap okur gibi dinler beni. Dinleyenime saygı gösteriyorum. İki açıdan bir, bedevini anlarla zaten köylü asla demiyorum. Onun seviyesine indiriyorum o konuyu. İki, asla tekrar yapmıyorum. Yani başlıklarından vesaireye kadar mesela bir ayeti başka bir sebeple bir kere daha okuyacaksam bu ayeti 10 gün önce okumuştuk şimdi bir daha okuyorum diyorum. Yani laubali olmadığım anlaşılsın. Bir de üçüncü olarak vakte çok dikkat ediyorum. Yani mesela 14 sene 60 dakika konuştum. Hiç kimse 61 dakika görmemiştir konuşmamı. 58 dakikada görmemiştir. Önceden planlıyorum. Bu 60 dakika sürecek. Son 4 senedir 50 dakika konuşuyorum şimdi de inşallah 45 dakikaya düşüreceğim bu sene bu kış sezonunda dersler Allah nasip eder başlarsa 45 dakikaya herhalde de sonunda da 0 dakikaya düşüp bu dünyadan gideriz gibi çünkü insanların dinleme oranları düştü biz de hoca olarak mecbur düşüreceğiz diye düşünüyorum mesela bir örnek olarak zikrediyorum dilerim Rabbim riya ve teşhir hastalığına bulaştırmaz mesela önümüzdeki ekim ayında tövbe hastanesi diye bir ders yapacağım. Bu ders 30 saat sürecek. Yani Adem Aleyhisselam'ın günahına tövbe etmesiyle son insanın tövbe şansı arasındaki tövbenin mantığı, tövbe niye? Günah işliyor insan hangi günah neden düşüyor vesaire. Yani 30 saate ders hazır. 68 saat ders aslında. 720 sayfa not tuttum bununla ilgili. Sonra istişare ettim arkadaşlarla ki bu seri ders de olsa kimse bunu sonuna kadar dinlemeyecek. Emeğe yazık dediler. Bir 30 saate indirmeye çalışıyorum dersi şimdi. Onun için de özet sorunu yaşıyorum yani. Belli konuları tıraşladım. Mesela sen fıkıh okuduğun için, ders okuduğun için sana ibra zimme olmadıkça tevbe yoktur diye bir başlık var orada. Bu 8 saatte. Yani ibra zimme mesela alışverişte ibra zimme olacak. Mesela alışverişte adam 1 kilo domates istiyorsa ve karşılığında 1 lira vereceksin diyorsa 98 kuruş da zimmetinde borç saklıyor. Onun 980 gram vermesi, 20 gram eksik vermesi de bir zimmet taşıyor. Buradan ibra etmek lazım. Bu ibra aktin cari olduğu yerde olacak. Bu ciddi bir fıkıh konusu. Baktım ki bu 8 saati ben anlatırken millet kalsın bu İbrahim kıyamet günü görüşürüz der diye korktum. Bu sefer konuyu tıraşladım yani iki saate tıraşladım o bir hafta mı aldı? yani çünkü ben özetini yapayım siz gerisini internetten bakın demiyorum yani bu insanlar bu konuyu benden dinleyecek kıyamet gününe kadar da bir daha dinlemeyecek diye var kabul ediyorum ben böyle düşünüyorum tabii ki o anlayacak başka yerden dinleyecek o değil yani ben üzerimde görev olarak böyle düşünüyorum şimdi inşallah nasip olur o dersi yaparsam tövbe ile ilgili yani bir hastane mantığı, mesela orada nasıl insan için bir hastane gerekiyor, orada röntgen çekiliyor, orada kan tahlili yapılıyor. Sunumu böyle yapacağım mesela. Tövbe de bir hastanedir. Senin hastalıkların orada tespit edilir. Doktor reçeteye, senin kan tahliline göre de sana ilaç verir vesaire gibi. E mesela gençlerin cinsel şehvetleri ile düştükleri günahların, çareleri, ondan sonra düşmemek için tedbirler vesaire onlar orada konuşulacak. Yani Nurettin Yıldız olarak ilmim elhamdülillah yok olduğunu ben de biliyorum. Böyle bir iddiam yok ama ciddiyetim var. İnsanların dinleme haklarını ciddiye alıyorum. Yani mesela hiçbir şekilde yabancı denebilecek tek bir kelime kullanmıyorum. Hatta benim her dersim böyle canlı konuşmalar dışında ki pek canlıya çıkmıyorum 10 senedir. E, canlı konuşmalar dışındaki bütün derslerim 3 kişilik bir komisyona hemen dersten sonra giriyor. Ben de orada duruyorum. Birisi toplum hukuk ilişkisini inceliyor. Hafız bir kardeşimiz bu ayeti hocam yarın eksik okudun. İşte bazen ayetleri ters okuyor. 60 senelik hafızız güya. Ama insan e, müteşabi ayetlerden ters okuyorsun. Bazen celaleyinden aklımda kalan şeyleri ayet gibi okuyorum bu ayette değil ki sonra ders bitince anlıyorum derslerim tıraşlanıyor bu tıraşlanma ölçülerinden biri de şudur İlkokul mezunu bir kadın yemek yaparken dinleyecek bu dersi ve sözlüğe muhtaç olmayacak eğer ilkokul mezunu bir kadın sözlüğe bakacaksa o kelimeyi hemen tıraşlıyor sekreterya hemen rejiye uyarıyorlar bu kelimeyi sil buradan diyorlar çünkü benim derdim İnsanlara bir kelime anlatıp ben kendimi alim görmüyorum ama da'i görüyorum. Yani Allah'a davet mükellefi olarak görüyorum kendimi. Dolayısıyla usulü fıkıh kelimelerini kullanmasam da olur. Yani ben herhangi bir kelimeyi ne kadar derin Arapça veya ne kadar ıstılahlı kullanırsam o kadar alim görüneceğim diye bir derdim yok. Anlatmaya çalışıyorum. Anlatabilmem için halkın dilini, dinleyenlerin dilini kullanmam lazım. Yani beni mesela arkadaşlar uyarıyorlar. Son derslerde şu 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 konulara çok daldın hocam bunlar anlaşılmıyor diyorlar. Tamam onları iptal ediyorum.